Arkadaşlar bugün Dubai çikolatası deniyoruz. Ben tabii dayanamadım, açtım, yiyecektim. Aklıma bir anda video çekeceğim geldi. Şöyle açan bir elimde telefon olduğu için. Hatta sen telefonu tutsana. Şöyle doğru hiçbir yeri çekmedi. Ya bir tek örtüyü çek. Şurayı şöyle tut tut. Çekme hiçbir. Tut öyle. Evet arkadaşlar, bugün açılımı yapıyoruz. Dur ya, öyle kalsın, öyle kalsın. Çok hareket ettiriyorsun be çocuk. Arkadaşlar şimdi deniyoruz. Şöyle. Dur dur dur.
Ay gel böyle.
Dur bölme ya hemen.
Beraber
Şöyle, evet biliyorum. Şöyle böldük.
Bakayım.
Ama içi dolgulu değil. Ben bir keresinde içi dolgulu olanı alıp yemiştim. Tadı güzeldi. Şimdi yiyelim bakalım. Tadı nasıl? Tadı güzel. 10 üzerinden 10.
Bin üzerinden bir.
Bin üzerinden bilmem.
Evet.
Dolgulu olan bin üzerinden bir. Şekli böyle. Tadı çok da güzel değil ya. Ya ben çok beğenmedim.
Güzel be.
Bu ucuz bir de zaten.
Güzel be.
Diğeri pahalı olan böyle şey düştü ya, desenli olan falan ev salonu piro yani. Bakın. Ya tadı güzel aslında. Ama dolgulu olan böyle daha güzel. Nasıl söyleyeyim?
Oha, bu nasıl filtre lan? Anne bak bir koş.
Yani böyle içi akışkanlı ağzına gelince böyle yerken şey oluyor ağzında, böyle hemen böyle yutabiliyorsun. Çok az çiğneyip. Yani bu benim dişim çürüdü. Zaten bir tane dişim sallanıyor. Şimdi ikincisi sallanıyor arkadaşlar. İkincisi de düşecek bunun yüzünden, bunu yediğim için. İçi yani sert olduğu için dişim acıyor. Dolgulu olan böyle akışkanlı, hiç sert değil. Yani dişinize bir şey olmaz. Benim dişim şey oldu. Bu çok sert olduğu için. Ya, arkadaşlar. Neyse bir yiyelim bakalım.
Aç ağzını bakayım. Bu mu?
Hı hı.
Elim falan full çikolata oldu ya.
Aç ağzını bakayım.
Bu bir de çok eriyor arkadaşlar. Hemen eriyor böyle elinize aldığınız gibi. Dolgulu olan öyle değil. Üstünde boya olduğu için eliniz falan şey hemen şey olmuyor böyle. Akışkan olmuyor çikolatası.
Tamamdır hanımefendi, kalkıyoruz.
Böyle şöyle.
Sabaha kadar yapacaksın. Ben ne dersem o. Aferin.
Elim full çikolata oldu.
Tamamdır hanımefendi, kalkıyoruz. Oğlum ben hanımefendi miyim lan?
Ağzımda çikolata var, konuşuyorum ya.
Buraya Mahmut abi gelmiş. Sabaha kadar yapacaksın. Ben ne dersem o. Ona laka luka yapma birader.
Video çektim bu saatte, şimdi videoları atacağım. Sabah yayınlayamadım.
Tamamdır hanımefendi, kalkıyoruz.
Oyun falan oynuyorum.
Miyim lan? Düzgün yap. Buraya Mahmut abi
Gördüğünüz gibi elim böyle. Elimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar elimi falan şey yaptım, hatta diğer elimi göstereyim şöyle. Yıkadım yani, biraz da çıkmadı. Ondan sonra yıkadım. Çok sabun dökmedim çünkü kapattım, videoyu kırptım. Şarjım az yok, yoksa video olmayacaktı, o yüzden yani maalesef arkadaşlar. Arada çok sıkıyorum ya. Evdeyim bu aralar. Hastayım biraz, o yüzden ilaçlarımı falan içiyorum. Yani ben normalde hap seviyorum da bana şurup yazdılar. Arkadaşlar. Neyse videoyu kapatıyorum. İyi akşamlar. Hadi bakalım. Yes sir. Lan. Lan video kapanmadı.